Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. KB Pala isimli bir kardeşimizle beraber arena atacağız. Bakalım neler olacak. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Ah, lan yine silah değiştirmedik. Silah niye unutuyorum ben hep her seferinde. At bakalım. Aha.
First point for the
Takıldı lan.
Fire!
Takıldı.
Reloading!
Nasıl becerdim onu? Acaba bakalım neler olacak? Daha var. O burada ama. Hüseyin'le Hüseyin'in yazısına bakıyordum. Kör olduk. Adam geliyor. Adam tehlikeli. Allah'ım. What? Bir yerden sıkıyor mu bu? Mouse da kafayı yedi ha. What? Mouse kendine gelir misin inşallah? Teşekkürler. Bak yine biri bir şeyler yazmış.
Cover me!
Tamam. Tamam kardeşim. Tamam inşallah yeneceğiz. Ay oynayacağız. Sabırsız insanları anlamıyorum. Oğlum prematüre mi doğdunuz? Bu nedir lan? Allah. Adam çok tatlı. Gerçekten çok tatlı. Pala. Ben bu palanın resmi çok tatlı. <laughs> Çok güzel. Vuracağım kırbacı. Vuracağım kırbacı.
Reloading!
Aa. Kaçtım oradan. Oradan kaçmış.
Çok da güzel. Çok da güzel oynuyor. Ömrümü yedin de doymuyorsun. Hele içip içip sarhoş olmuyorsun. Ay çok kötü ya. Ben 5 mermide niye şarjör yeniliyorsam? O yine yer değiştiriyor. Hı. O ne lan? Sen ne ara buraya geldin? <laughs> Ulan bir şey diyecektim de. Kameranın altında olduğumu kameranın kaydı. Aman. Neredesin? Bak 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 bak, bir de basıyor cengaver. Oğlum üzerime raşlamak ne? Dattiri dattiri. O ne lan? <laughs> Güzel güzel. Pala. Benim bu arkadaş. Benim Allah'ım canım yok. Basarsa gittik şu an. <laughs> Ay. Doldur doldur doldur. Adam geliyor adam. Amanın amanın. Oo. Niye öyle bir şey yaptın?
Cover me! Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
M7 Hüseyin seninle de kanka oynayacak. Nereden vurdu lan o beni?
Reloading!
Oğlum bir yerden vurdu ama. He sen burada mısın ya? Aa. Sen beni daha demin nasıl vurdun? Bunu çok merak ediyorum. Guide'lardan izleyeceğim. Bak bir de info da verdim.
Cover me!
Killing spree for the blue team!
Kaçayım ben şuralarda bir yerden. Sonunda be. Adam öldürdü bizi. Babacım ben kamera kayıtlarında ses duyana kadar o da benim oraya gidiyor. O da benim gibi yaptı. Pustu. Ne yapsın?
Cover me!
<laughs> Ohohoho! Vicdansız. Onu oğlum ne kadar sessiz geliyor bu çocuk ya. Bu hiç info vermiyor. Hadi ben yine bir yerde bir şeyler yapıyorum. Alıyorum buradan oraya atıyorum falan. Bak. Öyle yaparsa bu oyun olmaz. O pusar ben pusarsam info atsa daha tatlı olur baba böyle. Tabii ben de arada atıyorum ama olsun. Arada arada yapıştırıyoruz.
Kill! Cover me!
Cover me. Koru beni Allah'ım. Nedir lan? Kayıt alıyor muyuz? Kayıt alıyoruz. Allah'ıma kitabımı ölüyordum. 1 saat 19 dakika var ya. Ay şey ne 1 saat 19 lan. 1 dakika 19 saniye var.
Killing spree for the blue team!
Piu.
Expired!
Oğlum ben nereye gidersem adam orada çıkıyor. Benim bir suçum günahım var mı? Bence yok. Bak ben buralarda takılıyorum böyle. Aha geldi. Ha ya. Şöyle be ya. Al bunu buraya koy.
The red team doesn't have a lot of time left. Nice shot!
Nasıl tabla best. Gelmedi şu maç şöyle bitsin be. Aha.
Kill!
<laughs> Benim taktiğimi bana kullandı da.
Reloading!
Yemezler. Şurada köşede. Hatta şöyle yapalım. Nice. Blue Team Victory. Palaya da bir tavuk gönderelim. Bu bir kolumu ağrıtır mı? Ağrıtmaz herhalde. Bir daha davet edeyim. Bir daha davet ediyorum. Bir daha. Allah ya, kimi davet ettik lan? Kahve Pala. Gelmiyor. Hüseyin hemen şey yapacağım. Ceranox. Efecan, Hüseyin. Şey neydi? Pala ellerine kollarına sağlık. Şunun için değil demiş zaten. Çok güzel oynuyorsun. Umarım herhangi bir gün videonu görürsün bu kanalda. Kendine iyi bak. Hoşça kal.